Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gerçek zamanlı FNAF'ın 3. gecesini oynayacağız. Fark ettiyseniz aynen minimap'e yine gideceğiz. Bunu önceki bölümden biliyorsunuzdur da ben unutmuşum. Evet, şimdi geldik yine minimap'imize. Hatırlıyorsanız son bölümde Foxy böyle bir çıkarmış gibi yaptı. Hani böyle ben bir geleceğim uyarısını verdi bizlere ama gelmedi. O yüzden 3. gecede onu bekliyor olacağım. Şimdi en son buraya girmiştik ve burayı satın almıştık. Gece 2 olarak burayı almıştık. Şimdi gece 3'ü bulmamız lazım abi bizim burada. Ve abi Foxy koşturuyor mu? Güzel abi. Bayağı güzel. Neyse, flashlight'ım var en azından. Abi bir dakika, bir dakika Freddy abim, bir dakika Freddy abim. Ama ben şimdi 3. Ooo, Foxy Moxy her şey geldi geldi geliyor geliyor. Ben kaçamam ki bundan. Aha. Aa. Ha, gelmiyor bunlar. Ha, okey. Tamam. Evet, şimdi şöyle bir şey var abi. Acaba gece 3'ü hangi odaya koydular? Bir de onu bulmam lazım benim. 250 dolarım var. Gayet güzel bir para. Ki zaten yani ben böyle işin, yani para kazanıyoruz. Yeni gece açmak için para kazanıyoruz. Ulan Freddy bile ücretli yapmış, görüyor musunuz? Kitchen. Aa, mutfağa ulaşmak için 500 dolar istiyor. Oha lan. Biliyorsunuz ki mutfak hep merak edilen bir yerdir FNAF'ta ve görmeyi harbiden isterim. Bunu sonraki videolarda görürüz büyük ihtimalle. Çünkü o kadar param yok arkadaşlar. Lan ben gece 3 nerede onu bulamadım daha. Nerede lan bu gece 3? Night 4 diyor. Hayır, Night 4 değil abi. Yani büyük ihtimalle hani Foxy'nin bölümü ya. Gece 3'ten sonra çıkmaya başlıyor ya. Bence Foxy mi? Aynen, Night 3. Ben dedim abi. Hop, hemen gidelim. Hemen gidelim. Nasıldı ama? Ama ben dedim Foxy gece 3'te çıkıyor dedim. O yüzden de gayet mantıklı bir yere koymuşlar ve evet yine telefonumuz çalıyor. Bu adam yine konuşacak mı ya? Ulan seslendirmenini ben yapıyorum zaten. Seslendirmen benim bu telefonda. Neyse, çok boş yaparsa kapatırız ya. Hadi aç aç.
Merhaba. Umarım uykunu iyi almışsındır. Çünkü bu işi alan herkes gece baykuşu oluyor. Konu bizim animatronik hayvan arkadaşlarımıza gelecek olursa büyük ihtimalle daha Foxy ile tanışmadın. Kendisi için bir sahne olsa bile kameraya karşı biraz utangaç. Yani bu korsan köşesi şeyden beri bozuk. Ben burada çalışmaya başlayalı. Yani kim bilir, belki nasıl gözüktüğünden biraz utanıyordur. Merhaba demek için gelmek istiyor.
Aha lan.
Fakat ikimizin de bildiği gibi Fazbear Entertainment burada bir arkadaş yapmanı falan istemiyor. Yani sürekli kameranı kontrol ettiğinden emin ol. Kamerayı açtığın zaman kırmızı bir nokta yanıyor.
Aha.
Sen görmüyorsun ama Foxy bunu görüyor ve donuyor.
Abi gitti. Ohoho.
Nereden geliyor lan bu? Abi hiçbir şey anlayamadım var ya. Ulan Foxy. Adam hala yok. Hala gelme ihtimali var mı ya? Abi bir dakika, şu an çok her şey üst üste geldi.
Şunu diyebilirim ki son zamanlarda daha da agresif. O aslında böyle değil. Yani bilmiyorum, belki de korsan köşesinde çok uzun zaman hapis kaldı. Gözün kameralarda olsun. Korsan köşesinin perdesini açmaması için sadece kameraları izleyebilirsin. Gözünü sakın ondan ayırma.
Tamam abi, bunu anladım ben artık. Sen merak etme. Ben bunu anladım. Ama Foxy daha birinci saatten %20 şarjımı aldı götürdü abi. Uyarı verdi benim sistem elektriği çok yiyorsun diye. Tamam, Foxy çok sıkıntı. Aha. Aa, Foxy. Aha lan. Ah. Lan sağ taraftan geliyor. Aa, böyle bir şey yok.
Are you there? I'm going to need you to listen to me.
Evet abi, buradayım. Evet, dinliyorum.
Don't breathe.
Tamam, nefes almıyorum. Okey.
Sorry, do breathe. Just pay attention.
Tamam abi.
Donovan, things aren't going to go the way they're supposed to. You need to stay focused if you want to stay alive. Keep your eyes and ears active.
Tamam abi, öyleyim zaten.
Foxy's going to either of the two doors. And if you close them both, your power will drain and he'll get inside.
Aa.
You've got to be quick. This is life or death now.
Tamam. Oh! Tamam. Oh!
Good luck.
Tamam abi. Anladım. Foxy demek ki bu bölümde ana karakter olacak. Yani Freddy falan değil abi. Foxy, Foxy, Foxy. Bu gece full Foxy abi. Herif hem sağdan geliyor hem soldan geliyor. Ve şuradayken kameraya yakalarsam kaçıyor abi. Diğer koridordan geliyor bu sefer. Taktiğe bak. Evet abi, mesela şu an Foxy çıkmış yani. Hoppa. Böyle yakalarlar. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun Foxy? Gel ya, gel gel. Tamam gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel ya, gitme. Bak geri gidiyor. Geri gidiyor yerine. Herhalde yani. Bilmiyorum. Bana fake atmıyordur umarım. Oo, Foxy öyle değil ama öyle yapmıyoruz.
I can tell that he's being more aggressive than usual. He's not
Tamam sen sus. Sen sus bir. Sen bir sus abi. Sen bir sus. Tamam sen benim kafamı sadece daha çok karıştırıyorsun gerçekten de. O yüzden sen bir sus. Zaten bir kere dinledik. Dediğin tek şey kendine iyi bak. Evet abi, bunlar bugünlük işi bırakmış herhalde. Protesto ediyorlar. Biraz da Foxy çalışsın diye. Bak adama bak ya. Geldi yine. Of, şu duruşu efsane ya. Evet abi. Nerede yine?
Aha. Aha yakaladım. Yakaladım. Gel. Gel gel. Artık yemem be.
Donovan, are you there? I'm going to Foxy's going to either.
Buradayım evet. Tamam abi ama. Tamam abi bir sus ne olur sus. Abi full gece böyle mi olacak yoksa yani eğer böyleyse full gece. Oo. Oo. Bence full böyle olacak abi bu gece ve bu müzik şu an.
You're doing good. Every time you slam the doors, he gets angrier, but he gets tired too.
Tamam.
He can't keep doing this dance forever. You've got to outlast him. He's not just in the hallways now. He's everywhere. He's
Nasıl her yerde lan? Abi böyle şeyler deme ama nasıl her yerde Foxy? Ya abim ben bir de bir şey duymuyorum ki bu müzikten.
powers I can't reach you. You have to survive, Donovan.
Tamam abi.
The person you're trying to reach is no longer in service.
Kamerada çalışmıyor artık. <laughs> Kamera çalışmıyor. Abi, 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 abi. Abi, abi, abi. Abi, abi. Ah, ah. Bunlar da mı geliyor? Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık abim. Yok artık abi. Foxy geri mi girmiş yerine? Şu an hiçbir şey anlamıyorum ben, anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum şu an ben. Hiçbir şey anlamıyorum. Ay Freddy geliyor. <laughs> Freddy şuradan geliyor. Kapattım. Chica gidiyor falan abi. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir kapat abim. Tamam. Gitti mi bu herif? Bilmiyorum abi. Foxy orada mı? Bonnie mi? Yok gitmiş, tamam. Tamam çok iyi. Tamam abi Bonnie gidiyor. Ah Bonnie gidiyor. Tamam Bonnie gidiyor. Abi git ne olur git var ya. Tamam abi gidiyor. Tamam. Geçtim herhalde bu geceyi. Abi bu gece neydi lan? Ay ay. Oyunun en zor gecesiydi bence bu. Ve bitti abi. Oh.
Tekrardan merhaba. Bilmiyorum bu gece gelecek misin? Ama gelmezsen sebebini anlarım. Ama son gece bayağı zorluydu. Senin ölüyor olman hakkında bazı şeyler dedim. Hatırlıyor musun? Ölüm kalım işi. Yani biliyorum bu biraz abartı ve çok açıkça. Eğer bir gece daha gelirsen emin ol çok şaşkın olurum. Sanırım bunu açıklamam lazım. Bu sırrı bilmene izin verebilirim artık. Aslında animatroniklerin bir programı yok. Ya aslında var ama onları hareket ettiren şey aslında o değil. Bir şeyler yaşandı yıllar önce. Hatta haberlerde bile vardı. Polis çağrılmıştı. İkinci bir kayıp çocuk olayı yaşanmıştı. Kaybolan aslında doğru kelime değil. Polisin ve halkın hiçbir kanıtı yoktu. Biz ne olduğunu biliyorduk, kim olduğunu da. Biliyorum bu biraz ağır gelebilir. Ama onlar seni öldürmek istemiyor. Onlar kaybolmuş, onlar korkmuş ve onlar mavi ya da mor takım elbiseyi ayırt edemiyor. Ben bir zamanlar senin işini yapıyordum ve son gecemde benim kim olup olmadığımı görmeleri için kendimi gösterdim. Ama nasıl bilebilirlerdi ki? Onlar sadece birer çocuk.
Abi bu gece efsaneydi. Yemin ederim var ya, şu ara sahne tüylerim diken diken oldu ya. Çok güzeldi. Vay be abi, oyun acayip güzel devam ediyor. Fakat bir sonraki günü beklemek zorundayız. <laughs> Evet, şaka bir yana bu bölümlük bu kadar olsun. Çünkü biliyorsunuz ki bir gece bir video demektir. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.